Kıymetli gençler merhaba. Sorumuz şekil 1'deki kablosuz şarj standının indüksiyon bobininin oluşturduğu manyetik alan telefonun içindeki bobinlerde elektriğe dönüştürülüyor ve böylece telefonun bataryası şarj ediliyor diyor. Şekil 2'deki cep telefonunun kamerasında kullanılan gelişmiş lensler sayesinde yüksek çözünürlüklü görüntüler elde edilmektedir. Buna göre cep telefonunun kablosuz şarj ve yüksek çözünürlüklü fotoğraf çekme yetenekleri fiziğin alt dallarından hangileriyle ilişkilidir şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar metne dikkat edin. İndüksiyon bobini, manyetik alan, elektrik, ondan sonra batarya yani piller. Bunların hepsi elektromanyetizma ile alakalı kavramlar. Onun için birincisinde elektromanyetizma ile ilgilidir diyeceğiz. Yine yüksek çözünürlüklü fotoğraf çekerken de bakın gelişmiş lensler yani mercekler kullanılıyor burada ve yüksek çözünürlüklü görüntüler elde ediyoruz. Yani oradaki ışığın bu merceklerde kırılması, toplanması, dağılması gibi durumlar sergileniyor. Ve burada da ışıkla alakalı tüm durumları inceleyen fiziğin alt dalı optik olduğu için optikle ilişkilendirilir ve ikisini sağlayan E seçeneğimiz burada doğrudur. Uzunlukları birbirlerine eşit olan ağırlıkları önemsiz ABC yaylarının esneklik sabitleri sırasıyla K, K, 2K'dır. ABC yaylarına sırasıyla eşit hacimli türdeş X, Y, Z cisimler asıldığında şekil 2'deki bir denge sağlanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi ne gibi durumlar gerçekleşmiş onu gözlemlemeye çalışalım. İlk konumdan ikinci konuma getirdiğimizde bakın ne olmuş? A yayı x kadar uzamışsa B ve C yayları da 2x kadar uzamıştır diyebiliriz. Şimdi bundan sonra yorumlara başlayalım. B yayında depolanan esneklik potansiyel enerji A yayında depolanan esneklik potansiyel enerjiden büyüktür. Esneklik potansiyel enerji EP 1 bölü 2 K çarpı X'in karesiyle bulunuyor. Şimdi B ve A yaylarına baktığımızda B ve A yaylarının yay sabitleri aynı. Yay sabitleri aynı iken uzaması fazla olanın enerjisi, potansiyel enerjisi fazladır. O zaman B yayı bakın daha fazla uzamış. B yayında depolanan enerji A'dan büyüktür. Yani EB'nin burada EA'dan büyük olduğunu söyleriz. O halde birincisi de onu söylüyor. B yayında depolanan esneklik potansiyel enerjisi A'nın X'ten büyüktür. Doğru. 2. C yayında depolanan esneklik potansiyel enerji B yayında depolanan esneklik potansiyel enerjiye eşittir. Yine bunu tekrar yazalım. E potansiyel eşittir 1 bölü 2 K çarpı X'in karesi diyorum. Şimdi B ve C yaylarını kıyaslayacağız. B ve C yaylarına bakalım arkadaşlar. Yay sabitleri farklı, uzamaları aynı. Şimdi uzamaları aynı iken diyoruz. Yay sabiti büyük olanın potansiyel enerjisi büyük olacak. Z'nin arkadaşlar yay sabiti daha büyük olduğu için demek ki potansiyel enerji C yayında daha fazladır. O zaman EC'nin burada EB'den büyük olduğunu söyleriz. Burada ne demiş? Eşittir demiş. Yanlış demiş.
3. Z cisminin yere göre potansiyel enerjisi Y cisminin yere göre potansiyel enerjisinden büyüktür. Şimdi yere göre potansiyel enerji M, G, H yardımıyla buluyoruz. MG ağırlığı, H da ağırlık merkezinin yerden yüksekliği. Peki biz Z ile Y'yi kıyaslayacağız. Bakın Z ile Y'yi söylüyor. Yerden yükseklikleri aynı. O zaman bunların ağırlıklarını bulmamız lazım. Ağırlıklarını nasıl bulacağız? Bakın X'de eşit miktar uzamış. F eşittir K çarpı X'ten. Şimdi buraya astığımız cisimlerin ağırlıkları söz konusu oluyor. Bunları geren kuvvet K çarpı X dediğimizde. Burada uzamaları eşit. İkisinin de Y ve Z'nin de eşit. Yay sabit, o zaman büyük olan Z'nin ağırlığının da büyük olduğunu, oraya asılan ağırlığın da büyük olduğunu söylüyoruz. Yani demek ki ağırlığı fazla. Eşit hacimli olduğu için arkadaşlar kütleyi biz deve yardımıyla buluyorduk. O zaman demek ki yoğunluğunun da büyük olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradan da şöyle bir sonuca ulaştık. En sona varıyorum. Potansiyel enerjide M çarpı G çarpı H diyorduk. H'ları eşit Y ve Z'nin. O zaman Z'nin ağırlığının daha büyük olduğunu söylediğimiz için Z'nin potansiyel enerjisi o zaman Y'nin X'den daha büyük olacak. Burada da öyle söylemiş. Z'nin potansiyel enerjisi Y'nin X'ten büyüktür demiş. O halde 1 ve 3 doğru. Cevabımız da D seçeneği olmalı. Fizik laboratuvarında öğrenciler tarafından lamba ve özdeş pillerle oluşturulan elektrik devresi şekildeki gibidir. Şekildeki elektrik devresi ile öğrenciler ve fizik öğretmeni arasında geçen diyalog aşağıda verilmiştir. Buna göre öğrencilerin hangilerinin verdiği cevap doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi devreye bir bakalım. Üreticimiz arkadaşlar eksi artı, eksi artı şeklinde bağlanmış seri ve düz. Sonra buradan çıkan akım lambanın üzerinden geçiyor. LK arasındaki direnci kullanıyor ve devreyi tamamlıyor. Akım döngüsü bu şekilde. Yani seri bağlı iki tane direnç görüyoruz. Yani bir dirençli lamba görüyoruz. İki tane pilimiz seri ve düz bağlanmış. Toplam gerilime sahip oluyorlar. Buna göre fizik öğretmeni pillerin bağlanma şekli nedir demiş. Seri ve düz bağlanmıştı arkadaşlar. O halde seri bağladık demiş. Kıvanç doğru söylemiş. Fizik öğretmeni teli direnç telinin L noktası yerine M noktasına bağlasaydınız lambanın gücü nasıl değişirdi? L yerine M'yi bağladığımızda direnci daha fazla kullandığımız için direnç değeri artmış olacaktı. Devrede direnç artarsa akım azalır. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre devrede direnci artırıyoruz. Gerilime yani pillere dokunmadık, akım azalacak. Akım azalınca o zaman lambanın parlaklığı da azalmış olacak, gücü de azalmış olacak. Ne demiş? Akım azalacağı için lambanın gücü de azalır. Evet, gücü çünkü bulurken V çarpı I'den, I kare çarpı R'den veya V kare bölü R'den yararlanıp bulabiliyoruz. İkincisini tercih ettiğimizde lambamızın direnci değişmeden devrede akım azaldığı için akım azaldığından dolayı gücü azalmış olacak. Doğru söylemiş.
Fizik öğretmeni lambanın parlaklığını azalarak yanmaya devam etmesi için ne söylenebilir? Arkadaşlar pillerden birini ters yazabiliriz, bağlayabiliriz demiş Kaan. Pillerden birisini ters bağlarsanız bu piller hem özdeş hem de ters bağladığınızda birbirlerine seri ve ters olduğu için yok etmiş olacaklar. Yani üreteç diye bir şey kalmayacak. O zaman lamba sönmüş olacak. Ama bize parlaklığını azalarak yanmaya diyor. Yani hala yanmasını istiyor. Bunu yaptığımızda yanma ortadan kalkıyor. Çünkü sönüyor. Totalde gerilim sıfır olduğu için o zaman Kaan yanlış söylemiş arkadaşlar. Cevap Kıvanç ve Kerem olmalı. Yani C seçeneğimiz burada doğrudur diyeceğiz. Yalıtkan ayaklar üzerinde bulunan KLM iletken cisimlerin yanına artı yüklü X cismi şekildeki gibi yaklaştırıldıktan sonra KLM cisimleri birbirlerinden ayrılıyor. Sonra da X cismi uzaklaştırılıyor. Buna göre KLM cisimlerinin son yükleri için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Şimdi topraklanmış cisimler, iletken cisimler daima nötrlenir. Şu an bunların hepsi nötr iken artı yüklü cismi yaklaştırdık. Kendine en yakın yere eksileri çekti. En uzak yerde de artılar çoğaldı. Nerede? Toprakta artılar çoğaldı. L ve M'de ne var? L ve M bir geçiş, yani buradaki yüklerin hareketinde bir iletken vazifesi görmüş oldu. Yük fazlalığı oluşmadı. Yani şu an bunlar nötr. Şimdi ne yapıyoruz? Yaklaştıktan sonra K, L, M cisimleri birbirlerinden ayırıyoruz. Yani K eksi yüklü olmuş oldu. L ve M nötr olmuş oldu. Sonra X cismini uzaklaştırdık. Demek ki K eksiyle yüklendi. M ve L de nötr olmuş oldu arkadaşlar. Hepsini sağlayan D seçeneğimiz de doğru cevabı gösterir. Düşey kesiti şekildeki olan kaba yerleştirilen sürtünmesiz tüpte K topu bulunmaktadır. Vana açılıp kap sabit debiyle su akıtılarak dolduruluyor. Bakın buradan içeri su koyuyoruz. Buna göre K topunun düşey doğrultuda yükselmesine ilişkin konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi içeriye su koyduğumuzda sıvının yüksekliği artacak. Haliyle top sıvıda yüzdüğü için o da yükselecek. Demek ki sıvının yüksekliğine bağlı olarak K'nın konum zaman grafiğini düşüneceğiz. Şimdi kabın şekline dikkat edin arkadaşlar. Kap yukarı doğru ilk önce kesiti daralan bir yapıya sahip buraya kadar. Buradan sonra da genişleyen bir yapıya sahip oluyor. O zaman biz burada yüksekliğin zamanla değişimini konumun zamanla değişimi gibi değerlendireceğimiz için o zaman konum zaman grafiğini düşündüğümüzde yükseklik zaman grafiği olarak da değerlendirebilirsiniz. O halde buna XT grafiği diyorum. Başlangıçta belli bir yüksekliği olduğundan dolayı belli bir değerde başlamış olacak. Ondan sonra da şimdi kap ne yapıyor? İlk aralıkta daralan bir yapıya sahip. Daralan bir yapı varsa sabit debili musluktan sıvıyı akıttığımızda yükseklikteki artış hızlanan bir artış. Yani eğimi artan bir grafikle karşılaşacağız ilk aralıkta. İkinci aralığa baktığımızda ağzı genişleyen bir yapıya sahip olduğu için yükseklik yine artacak. Yani konumuz yine artacak ama yavaşlayan bir artış olmuş olacak. Şöyle eğimi azalan bir grafik çizmiş olacağız. O halde böyle bir grafiği şekillerde arıyoruz. Hangisinde var? B seçeneğinde arkadaşlar mevcut. Cevap B olmalı diyeceğiz.
Yatay düzlemde bulunan doğrusal pistte 100 metre engelli koşusunda yarışan bir sporcunun KL noktaları arasındaki ortalama hızı 8 metre bölü saniye olup sporcunun ağırlık merkezinin izlediği yörünge şekildeki gibidir. Buna göre KL noktaları arasında sporcu ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Engelden sıçrarken ivmeli hareket yapar. İvme neydi arkadaşlar? Acceleration delta V bölü delta T'ydi. Yani birim zamandaki hız değişimiydi. Hız ister değer olarak değişsin, ister yön olarak değişsin. Hız değiştiğinde ivmeli hareket yapıyor. Bakın hareketi devam ettirirsek şöyle hız vektörel olduğundan dolayı ne yapıyor? Sürekli yönünde bir değişme oluyor. Yani ivmeli hareket yapmış oluyor mu? Evet. Yön değiştirdiği için, yani hızı değiştiği için ivmeli hareket yapar. Doğru. Ağırlık merkezinin ortalama sürati 8'dir diyor. Bakın ortalama hız ilk konum ile son konum arasındaki yer değiştirme bölü zamandan yararlanıp bulunacak. Ortalama hız yer değiştirmenin zamanı oranıdır. Peki sürat nedir? Alınan yol bölü zamandır. Peki yer değiştirmede KL noktaları arasında arkadaşlar bakın pistimiz 100 metre olarak verilmiş. 100 metrelik bir yer değiştiriyoruz. Ama alınan yola baktığımızda, bakın gidilen yola baktığımızda bu doğrusal yoldan daha büyük değere sahip olduğunu, yani 100 metreden daha fazla bir değerde yol aldığını görüyoruz. Yol artıyor, zaman aynı. Yol artarsa demek ki süratimiz de büyüyecek. Yani 8'den daha büyük bir süratinin olması gerekiyor. Ağırlık merkezinin ortalama sürati 8 değil 8'den büyüktür. 3. Ağırlık merkezinin aldığı yol yer değiştirmesinden büyüktür diyor. Evet, ağırlık merkezinin aldığı yol yer değiştirmesinden fazla olduğu için zaten süratinin 8'den büyük olması gerektiğini söyledik. O zaman doğru. Cevap 1 ve 3, C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Asal eksenleri çakışık, yakınsak X merceği ve ıraksak Y merceği ile oluşturulmuş düzeneye asal eksene paralel olarak gönderilen kırmızı renkli I ışını düzenekten şekil 1'deki gibi asal eksene paralel çıkıyor. X, Y merceklerinin yerleri değiştirdikten sonra oluşturulan düzene asal eksene paralel gönderilen kırmızı I üssü ışık ışını şekil 2'deki gibidir. Buna göre I üssü ışını düzenekten aşağıdakilerden hangisi gibi çıkar şeklinde sorulmuş. Şimdi birinci ışığın izlediği yolları değerlendirelim. Asal eksene paralel ışık gelmiş, odaktan geçecek şekilde kırılması gerekiyor arkadaşlar. Demek ki bunun odağı arkadaşlar 2 birimmiş. Buralara x, x diyelim veya AA diyelim. 2A uzunluğundaymış. Demek ki odak uzaklığı arkadaşlar 2A. Şöyle yazalım. 2A odak uzaklığı. Yine ışık uzantısı N noktasından geçecek şekilde geldiği için asal eksene paralel gittiğinden dolayı uzantısı odaktan geçen asal eksene paralel gider. Yani Y'nin odak uzaklığının da A şiddetinde olduğunu görüyoruz. Bunun da odak uzaklığı A'ymış.
Şimdi şekil 2'deki ışığın izlediği yola artık geçiş yapabiliriz. Asal eksene paralel ışık gelmiş. Bu kalın kenarlı mercek olduğu için ışığı dağıtacak. Yani uzantısı odaktan geçecek şekilde ışığımız dağıldı. Bakın odak uzaklığı da 1A olduğu için şöyle ışığımız böyle bir yol izledi arkadaşlar. Peki buraya X merceğine geliyor. Nereden geliyor arkadaşlar? 2A kadar uzaklıktan geçecek şekilde geliyor. Peki 2A buradaki X'in nesi? Odağı. Odaktan gelen ışın ne yapacak? Asal eksene paralel bir şekilde kırılmış olacak. Yani demek ki X aynasından kırıldıktan sonra asal eksene paralel bir şekilde gitmesi gerekiyor. O da E seçeneğinde var. Cevabımız E olmalı diyeceğiz.